Merhaba arkadaşlar, ben Marmara Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi Maide Iyicil. Bu videoda Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında Fen ve Sosyal Medya başlığı altında sizlerle bir video çekeceğim. Bu videoda en çok kullanılan sosyal medyadan biri olan Instagram'dan fen sayfalarını inceleyeceğiz. İlk sayfamız bilime dair. Ben anlatırım da sen anlamazsın anlayışının olmadığı bir sayfa olarak başlamış. Evet. Anlatımları gayet açık, anlaşılır videolarla anlatan bir sayfa olmuş. Bir video inceleyecek olursak.
Once the cannonball is released, it can never gain more energy than it had to begin with.
So why didn't I flinch?
Because the laws of science differ fundamentally from those of other human endeavors.
There's no way to fly up and break my nose.
The energy accounting in order for an idea to become a scientific law, it has to be unbreakable.
Books are always strictly balanced. No such thing as cheating.
So in the twentieth century, when physicists first calculated the energy of atoms precisely, they were startled to discover an apparent violation of this law.
That's why I was willing to bet this face on the laws of conservation of energy. Now, if you try this at home, take care not to give the cannonball a push. That's adding energy.
Once the cannonball is released, it can never gain more energy than it had to begin with.
The ball will surely come back and do some damage. You just have to let it go.
There's no way to fly up and break my nose.
This.
By lifting the ball, the energy accounting gravitational energy always strictly balanced.
Lifting the ball, you give it gravitational energy, which is the potential to fall accelerate.
No such thing as cheating. The cannonball so in the twentieth century.
Ball is going fast.
Bu videoda enerji hiçbir zaman yoktan var olamaz ya da enerji vardan yok olmaz. Ancak enerji başka bir enerji türüne dönüşebilir ve bu dönüşme sırasında sistemin toplam enerjisi korunur. Buna enerjinin korunum yasası denir. Görüldüğü gibi enerjinin korunum yasasını gayet güzel bir şekilde anlatılmış bir videoyla göstermiş. Yine aynı şekilde farklı konularla ilgili videolar var. Yine bir video daha izleyecek olursak.
Sound achieved by the tip of this whip. This is the one chance that I have in this life to do the Indiana Jones thing.
Bu videoda da
This
gösteriyor ki doğru bir hamle ile savrulan kırbaç ses hızını neredeyse iki katına çıkarabiliyor. Yaratılan şok dalgasının sıfır noktasında ise hepimizin bildiği kırbaç sesi olan bir sonik patlama ortaya çıkıyor. Bu sayfa daha çok e, bilimle, fen bilimiyle ilgisi olan yetişkinlerin e, takip edeceği güzel bir sayfa. Merakı olanların takip etmesini öneririm. Farklı konularda, farklı başlıklarda gayet güzel, videolu bir şekilde anlatım olan bir sayfa. Yine altyazılı olan videoları da içeriyor. Gayet güzel, takip edilebilecek bir sayfadır.
Bir diğer sayfamıza geçtiğimizde Fen Sokağı adlı sayfamız. Bu daha çok ortaokul öğrencilerinin derslerine yardımcı olabileceği, ders notları içeren, deney videoları içeren bir sayfa. Örneğin bakacak olursak yedinci sınıf çözünme hızını etki eden faktörlerin ders notunu paylaşmış. Gayet güzel görsellerle süslemiş. Başlıklar altında toplayarak not çıkartmış. Güzel bir gönderi olmuş. Yine açık hava basıncını anlatmış. Videolu bir şekilde deneylerini yapmış. Bol bol ders notu içeren güzel bir sayfa. Deneyleri şu şekilde toplamış. Bakın. Dediğim gibi daha çok ortaokul öğrencilerine yardımcı olabilecek, sosyal medyada takip edilecek güzel bir sayfalardan biri. Bir diğer sayfamız Mikrobiyolog Türkiye. Bu sayfada yine özellikle fen bilgisi öğretmenliği okuyan öğrenciler için canlıların mikroskobik görünümlerini ayrıntılı bir şekilde gösteren bir sayfa. Mesela agarın mikroskobik görüntüsünü göstermiş. Açılırsa eğer. Evet, görüyoruz iki şekilde de. Gayet güzel. Yine farklı canlıların hücre yapılarını görebileceğimiz. Evet. Mikroskobik görüntüler görüyoruz. Derslerde de gayet işimize yarayacak bilgiler içerdiğini düşünüyorum. En azından hangi canlının mikroskobik görüntüsü nasıl olduğunu inceleyebileceğimiz farklı türdeki canlılar içeriyor. Gayet güzel. Yine fene ilgisi olanların takip edebileceği bir sayfa. Bir diğer sayfamız fen aktivitelerim sayfası. Yine bu da ortaokul düzeyindeki öğrencilerin gayet rahatlıkla izleyebileceği deneyler içeren, aktiviteler yapan güzel bir sayfa. Evet.
Çıkmasını bekliyoruz. Boşaltım sistemini modellemiş bir gönderi. Daha samimi, daha öğrencilerin severek takip edeceği, derslerinde yine yardımcı olabileceği, modellemelere fikir olabilecek etkinlikler içeren güzel bir sayfa olduğunu düşünüyorum. Yine kolaylıkla yapılabilecek deneyler içeren bir sayfa aynı şekilde. Evet. Mesela gezegen sisteminin, güneş sisteminin öğrenci çalışmalarını paylaşmış. Dediğim gibi bu sayfa daha çok ortaokul öğrencileri için derslerine yardımcı olabilecek bir sayfa. Evet arkadaşlar, bu sayfa da bu şekildeydi. Yine konuları başlıklar altında toplamış. Kinetik enerji, potansiyel enerji şeklinde ayrı ayrı uygulamalı olarak deneyler yapmış. Görüyorsunuz. Yoğunluk, ses bir enerji midir? Gölge oyunu, genleşme, ışık gibi konuları başlıklar altında toplamış güzel bir sayfa. Ortaokul öğrencilerin takip etmesini tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu son sayfamızda. Ee, iki tane daha çok ortaokul öğrencilerine yönelik derslerinde yardımcı olabilecek aktiviteler yapan sayfa inceledik. İki tane ise daha çok bilime, e, fen bilimine meraklı olanların takip edeceği, e, daha akademik düzeyde içerikler paylaşan sayfalar inceledik. Umarım faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.